Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Ve iki tane daha sağ bek oldu. Daha yine yabancı transferler
Bugün sizinle bugün sizi bulgurla tanıştıracağım. Önceki videomda da vardı zaten.
Yıldız. Bu önemli yıldızları direkt olarak takıma dahil edip mesela Süper Kupa maçı var sezon açılmışken.
Çok eski videom. Şuraya bir çıkmam lazım tabii ki.
Oraya kadar Immobile'yi de Rafa Silva'yı da biz hazır halde göreceğiz.
Şurada bir yerde olacak bakın.
Bu da bence bir yönetim başarısı Beşiktaş adına.
Şurada mı lan?
Erdem sen Dzeko, Fred, Tadic var.
Lan!
Beşiktaş bu eksikliği yaşıyordu.
Lan dur.
Kalite ve tecrübenin aynı anda olması.
Oğlum bir şurada ga.
Şimdi Rafa Silva'yı aldın, Immobile'yi aldın ve bir iki takviye daha yaptığın zaman rakiplerin en azından o aradaki uçurumu, makası birazcık daha kısaltmış oluyorsun.
Evet, görmüşsünüzdür. Bu videoya 5000 like gelmesin oğlum.
Bu anlamda kıymetli bir hamle. Tabii yaşı odaklı birazcık da bakılıyor ama 34 yaşında ve
Yok, kaç bin like? Binler de olmasın. 300 like gelirse evimin içini göstereceğim.
ama Türkiye'de de geçen sezon Dzeko gelmesine rağmen nasıl bir performans gösterdi bunu da gördük.
Tamamen içini.
Beşiktaş'ın aradığı tam yerleri
Söyleyeyim. Yani kuşumu tam göstereyim. Kafesini de göstereyim isterseniz.
zaten. Serie A'da 4 kez gol kralı olmak gerçekten kolay değil.
Şurada.
Çok büyük. Çünkü sert stoperlerle, sert savunmalarla boğuştuğunuz bir ligde 4 kez gol krallığına ulaşmak Immobile'nin kalitesini bize zaten izlemeyen biri bile görebilir buradan. O anlamda Beşiktaş gerçekten ön bölgesini kuvvetlendiriyor.
Evet, kuşumu görmüşsünüzdür.
Rafa Silva, Immobile, işte söyledik tecrübe ve kaliteyi bir arada getiriyor.
Yani güzel bir kuş. Kafesini de gösterecektim bir dakika.
Elbette maliyeti de ona göre olacaktır ama tabii ki de o makası azaltmak için de bazı maliyetleri gözden çıkarmanız gerekiyor.
Şurada. Evet, kafesi bu. İçine eşyalar aldık.
Yani
Bu videoya 3000 değil de önceki videoya gelir. Yok lan. Bir dakika, bu videoya. Bu videoya gelmezse başka bir video. Dur. Bu videoya 2 abone, 2000 değil, sadece 2 abone yeterli. 1 bu 1000 değil. 1 2 2000 değil, 2 200 de değil. 1 de 100 değil. 2 abone ya, azıcık 2 abone. Videoya da 3 like mı ya? Yok. Bu videoya da 300 like gelsin. Bu da başka. Tam tersi. Yani bu videoya
bu kadar futbol dünyasını ele geçirdiği ortamda Immobile de belki Arabistan'dan bir teklif bekleseydi ya da bunu düşünseydi elbette o zemin bulunabilirdi ama oyuncu belli ki ve buna rağmen yani 34 yaşında çok da fazla Süper Lig, yani kötülemek istemiyorum ama Süper Lig'de artık yaş faktörü birazcık ortadan kalktı gibi yani hani iyi ve yeti büyük futbolcular gerçekten burada hala fark yaratabiliyor.
3 değil 300. 30 değil 300 like gelsin. Tam da 300. Yani bu videoya 2 de abone gelirse evimi göstereceğim. Evimin tamamının içini. 300 de like gelirse ikinci videoda gelecek bu. Videonun ismini de koyacağım yani.
Böyle bir gerçek var. Bence acı bir gerçek. O anlamda Immobile yani faydalı olacaktır.
Evet, videonun ismini de koyacağım böyle.
Kendi kariyeri adına da hala başarmak istediği şeyler oldu.
İkinci video.
Belli çünkü Beşiktaş tercihi onu hala bir meydan Ve gol atma isteği, daha rekabetçi bir ortamda olma isteğini ortaya koyuyor.
Bu değildi. Videomuz burada bitsin istiyorum ve görüşürüz.
Bu gece de gelecek Beşiktaş taraftarlar da karşılamaya gidecektir galiba. Rafa Silva'dan sonra bence şu an için sezonun ikinci